Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda farklı bir atamadan bahsedeceğiz. Cumhurbaşkanlığı Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesindeki başvurular yirmi bir Ekim tarihi itibariyle başlamış oluyor. dört Kasım tarihinde sona erecektir. Bu ilan daha öncesinde gelmişti ama ben hani başvuru gününe yakın bir tarihte sizlere bu bilgiyi aktarmak istedim. Lütfen uygunsanız başvurularınızı yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Tüm kadro ve detaylara veya başvuru sayfası linkini zaten yorum kısmına sabitlemiş oldum. Oradan da rahatlıkla erişim sağlayacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Başvurular dört Kasım tarihinde sona erecektir. Diyanet İşleri Başkanlığı Bilgi Yönetimi Sistemi, şu sistem üzerinden başvurularınızı yapacaksınız. E-Devlet'e giriş yapıyorsunuz ve bilgilerinizi doldurduktan sonraki aşamada başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi zaten başvuru sayfası linki burada mevcuttur. Hangi dalda atama olacak? Birçok farklı dalda atama mevcuttur. Lisans ve e, lise mezunlarının başvurabileceği farklı kategoriler açılmış. iki bin yirmi dört K P S S puan türü geçerli olacaktır. P üç ve P doksan dört puan türüyle başvurularınızı yapabileceksiniz arkadaşlar. İnşaat mühendisi, orman mühendisi, şehir bölge planlayıcısı ataması mevcuttur. Bunun haricinde orta öğretimlerin başvurabileceği sıhhi tesisat, inşaat, elektrik, marangoz, boyacı, kaynakçı, sesçi ve bahçıvan ataması yapılmış olacaktır arkadaşlar. Buradaki memur maaşı ve memur maaşının da üzerinde bir maaş olacağını da belirtmek istiyorum. Genelde teknisyenlerde elli ile altmış bin lira, hatta mühendislerde altmış bin liraya yakın bir maaş olduğunu da belirtmek istiyorum. Genel anlamda sadece Diyanet İşleri Başkanlığı değil, bütün bakanlıkta da mühendis, teknisyen her zaman memur maaşının üzerinde bir maaş aldığını da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tabii özel şartlarda sizlerin bu bölümden mezun olması gerektiğini yazmış durumda. Ee, ve lise için de aynı şekilde işte bahçıvan için e, orta öğretim bahçıvan düzeyinde mezun olmanız lazım. Veya sesçi için de mesleki teknik kurumlarından görüntü veya ses sistemlerinden mezun olmanız gerekiyor. Diğerlerinde de aynı şey geçerlidir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Her biri için kendi bölümünden bir atama yapmış olacaktır arkadaşlar. Onun haricinde sınavlar Ankara'da yapılacaktır. Sözlü sınav aşamasına katılacaksınız öncelikle. üç katı aday çağrılmış olacaktır. Ee, ve akabinde de sizlerin ataması gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin yirmi dört K P S S puan türü geçerli olduğunu unutmayınız. Ee, sizlerin bu puan dahilinde en yüksek puana sahip olan kişiler ilk üç e, katı aday içerisindeyseniz arkadaşlar sınava çağrılmış oluyorsunuz. Sınava çağrılma duyurusu ile ilgili veya nerede ne zaman yapılacakla ilgili bütün bilgiyi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın resmi duyuru hesabından veya başvuru sistemi üzerinden de kontrol edebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Aklınıza takan herhangi bir şey varsa da şu numara üzerinden iletişime geçebileceğinizi belirtmek istiyorum dostlarım.
Bir de Milli Savunma Bakanlığı bir atama yayınlamıştı. Onu da aslında dün Telegram'dan, Instagram'dan yayınlamıştım. Ee, hangi dalda atama olacak? Daha çok tabip, diş tabip, eczacı ve özel nitelikli öğretmen beden eğitimi düzeyinde sizin atletizm, atış veya e, kickbox düzeyinde eğer bir e, tabii ki de geçmişiniz veya işte bu dalda özel niteliğiniz varsa başvurularınızı yapabileceğinizi belirtmek istiyorum. Bu kısımları da göz ardı etmeyiniz arkadaşlar. Detayları da yine açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden rahatlıkla erişim sağlayacaksınız arkadaşlar. Bu daldan mezunsanız tabii ki de e, sevgili dostlarım. Evet, ilanlar bu şekildeydi. İnşallah çok daha fazla atamalar karşımıza çıkar. Bu hafta gelen ilanlar iyi düzeydeydi. E, zaten tüm e, yapılan ilanları özel şeklinde Telegram'dan da paylaşmış olacağım. Telegram grubumuzun linkini de hatta bırakmış olayım. E, ona da rahatlıkla erişim sağlamış olursunuz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.